Aa,
Sizin ne işiniz var burada?
asıl sizin ne işiniz var burada?
Benim bir görüşmem vardı.
Ne görüşmesi?
Özel.
Ha. Benimki de özel o zaman.
Sizin nasıl bir işiniz olabilir ki Çağdaş gibi bir adamla?
Ne demek istiyorsunuz? Hem size ne?
Haklısınız.
Aa, dur dur. Tamam. Ee, ben burada çalışıyorum.
Çalışıyorsunuz.
Evet.
O adamla.
Çağdaş Bey'den mi bahsediyorsunuz? Nesi varmış ki onun?
Yok, bir şey yok. Ee, sadece merak ettim. Tam olarak ne yapıyorsunuz onun için?
Çağdaş Bey'in kızına piyano dersi veriyorum.
Piyano. <laughs> İlginç. Peki nereden buldunuz bu işi?
Ne demek istiyorsunuz? Hem size ne?
Doğru söylüyorsunuz ya. Evet, ben gideyim artık.
Ee, arabanız var mı?
Yok. Neden?
Mahalleye gidiyorsanız ben de oraya gidiyorum, bırakabilirim.
Olur.
Tamam. Geçelim. O elinizdeki ne?
Heykel.
Kör değilim. Görüyorum da ne alaka yani?
Çağdaş Bey'in evinde çok beğendim, aldım.
Nasıl ya? Yani bunun nesini beğendiniz ki?
Siz niye takıldınız ki bu kadar?
Daha önce elinde heykelle gezen bir adam görmedim de ondan. Çağdaş Bey'i ne zamandır tanıyorsunuz?
Çok değil.
Sizin de sohbetinize doyum olmuyor.
Siz daha uzun zamandır tanıyorsunuz Çağdaş Bey'i. Nasıl bir adamdır?
Polis olan sizsiniz. Bana mı soruyorsunuz?
Polis mi? Onu nereden çıkardınız ya?
Sır mıydı? Gizli polis falan mısınız yoksa?
Hayır. Sen nereden çıkardınız bunu?
Sabah gelip anneniz söyledi.
Annem size mi geldi?
Baskın yapar gibi hem de. Pardon da siz dün akşam neredeydiniz?
Yok artık, bunu da sormazsınız ya.
Anneniz gelip bana sormasaydı ben de size sormazdım.
Annem beni niye sizden sorsun ki?
Bilmem. Onu siz söyleyeceksiniz. Siz gece eve gelmediğinizde anneniz neden sizi benden soruyor?
Harbiden bozuldun mu sen şimdi ya? Oğlum biz annene göndermek için bir kız fotoğrafı aramıyor muyduk? İşte ben de buldum yolladım, annen de beğenmiş. Sorun çözüldü. Neye takıldın onu anlamıyorum ya. Sana ne zaman iyilik yapsam böyle yapıyorsun ya.
Pele, ah Pele. Peki annem başka bir şey sordu mu?
Başka bir şey sorması mı gerekiyordu?
Önce ben sordum.
Ben de demin bir şey sordum ama soruma hala cevap alamadım.
Ne sormuştunuz?
Aklınız nerede sizin? Dedim ki siz akşam eve gelmediğinizde anneniz neden sizi benden soruyor?
Ya niye olacak? Komşumuzsunuz ya işte ondan sormuştur.
Ailece komşuluk ilişkileriniz pek bir sağlammış.
Öyledir.
Siz polis olduğunuzu niye daha önce söylemediniz?
Söylemem mi gerekiyordu?
Yo da yani kendimizi güvende hissederdik. Karşı komşumuz polis sonuçta.
Güvenliğinizden şüphe duymanızı gerektirecek bir şey mi var?
Yo da lafın gelişi yani öylesine söyledim.
Sizin de laflar bugün geliş gidiş çift yön otoban yaptı maşallah.
Sizin de ağzınızdan kerpetenle laf alıyoruz maşallah. Bu yol böyle bitmez.
Bitti bile.